Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün gerçekten yine güzel birebir aynısını yaptım. Yani benzeri değil, birebir aynısı. Mekikten tığa çok güzel bir model göstereceğim. Dediğim gibi baştaki örneklerde de söylemiştim. İlk örneğimi yayınladım sanırım mekikten tığa. İlk mi yayınladım, ikinci mi bilmiyorum kaç tane yayınladığımı, arka arkaya çekiyorum. Şimdi hazırladım bu videoları. Uzun zamandır çevirmiştim de videosunu çekmek, videolarını bir türlü nasip olmamıştı. Elimden geldiği kadar her türlü modelini size mekikten tığa çevirip mekiğin göstereceğim nasıl yapabilirsiniz mekik oyasını tığla. Dediğim gibi birebir aynısını çevirdim. Şimdi mekik motiflerini göstereceğim. Önce bunları göstermeden önce kızlar şöyle mutlaka küçük meyve suyu pipeti lazım. Üst kısmı en kibar bununla oluyor çünkü. Şöyle iplerimi kenara alarak bakın bu şekilde mekik motifleri vardı. Ben bunun birebir aynısı, kesinlikle benzeri değil. Mekiğin birebir aynısını sizlere yaptım. Şimdi siz de bunu nasıl yapacaksınız? Sizlere inşallah anlaşılır bir anlatımla gösterip bir de bunu yazmanın üzerine beraber ekleyeceğiz inşallah. Buradan hemen hiç oyalanmadan şöyle ipimi alacağım. İpimi alayım. İpi ikiye katlıyorum. Bakın daha uzun katlayıp ipi çok model motif yapacaksanız daha uzun böyle katlayıp buradan kesip şu geri kalan kısmını tekrar uçlarını bağlayıp bağlayıp mekik tığ oyası yapabilirsiniz. Mekikten tığa bu motifi yapabilirsiniz yani. O kadar benzedi ki mekik diyorum motife. Evet, şimdi şöyle ipimi alıyorum. İpimin şu üst kısmında, orta kısmından tığımı batıp buraya sabitliyorum. Buraya sabitledikten sonra her zamanki gibi tabii ki ipi ikiye katlıyorum. Şuradan tığımı geçirip bakın şu ipi şuradan çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra hemen şuraya bir zincir çekiyorum. Şöyle kontrol edin ki şu uzun ipin üzerine yapmayın. Şu kısa ipin üzerine yaparak başlayacağız. Şu kısa kalan tarafın buradan birleştirdikten sonra şuradan hemen ne yapıyorum? Bir. Şunu aslında şöyle parmağımıza takınca şuradan daha kolay yapması kolay oluyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sık iğnemi yaptıktan sonra buraya bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tekrar aynı yere batıp bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. yirmi beş tane daha sık iğne yaptıktan sonra buradan ne yapıyorum? Bakın aynı teknikler normalde. Bunu buradan birleştiriyorum. Altından tığımı batıp buraya tekrar bir zincir çekiyorum. Bakın şu uzun kısmından şöyle çekerek şöyle birazcık sıkıştırıp burayı bu şekilde tamamlıyorum. Şurada yanlışlık mı yaptım diye bakacağım. Evet, buradan bitirdikten sonra şu ipi içine almamış, şu ipin içinden şöyle bir kere batıyorum. Bakın bir kere battım, sıkıştırıyorum ve burayı böyle tamamlıyorum. Şimdi bunu tekrar ikiye katlayıp şuradan tığımla alıyorum ve buraya kapatıyorum. Buradaki halka kısmını tekrar oluşturuyorum. Şöyle kontrol ediyorum. Evet, uzun kısmın üzerine değil de şu dipteki kalan kısmın üzerine yapacağız. İpi çektiğimiz noktaya yapmayacağız. Buradan tekrar tığımı battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş sık iğnemi yaptıktan sonra bir tane zincirimi çekip ipimi uzatıyorum. Pipeti buraya takıyorum. Taktıktan sonra hemen buradan giriyorum. Buraya tam on üç tane ilmek alacağım.
Buraya on üç tane ilmeğimi taktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç ilmek taktıktan sonra şuraya tekrar tığımı batıp on beş tane sık iğnemi yapıyorum. on beş tane sık iğne yaptıktan sonra şu ipimin uzun kısmından bakın şu kısa kısmı kenarda duruyor. Şu uzun kısmından yine çekiyorum. Buraya şöyle batarak buradan kapatıyorum. Kapattıktan sonra tekrar çekerek bunu bu şekilde ayarladıktan sonra ikinciyi, şimdi üçüncü alt yaprağımızı yapacağız. İpimi tekrar katlıyorum buradan. Arkadan tığımı batıyorum. Çıkarıyorum. Kapatıyorum. Kapattıktan sonra tekrar bu üst sıradan tığı batarak bir, iki, buraya şurada yirmi beş tane yapmıştık şu kenara. Bu kenara da yirmi beş tane sık iğne yapıyorum. yirmi beş tane sık iğne yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip batıyorum. Buraya tekrar on tane sık iğne yapıyorum. on tane sık iğne yaptıktan sonra tekrar ipimi çekiyorum. Bu ipimin üstünden bu şekilde bir tane batıp bunu buraya kapatıp onu kenardan kopardıktan sonra bakın şu ipi çekerek şu kenarda şuradan düzeltiyorum. Bunu düzeltiyorum bu şekilde. Bunu çekerek düzeltmeden olmaz kızlar. Bazıları ne çekmeye düzeltmeye ne gerek var. Emeksiz yemek olmuyor. Her güzel şey emekli. Buraya bağladım. Bunu da buraya bağladım. Şöyle motifimizi tamamladık. Bunu da her zamanki gibi şöyle iplerini arkaya çevirerek buradan keseceğim. Arkaya çevirerek kestim ve buradan yakıp arkaya yapıştıracağım. Evet, yapıştırdık. Şimdi üst kısmıyla şu aranın, bakın şu üst kısmıyla şu aranın iplerini yapalım. Şöyle çıkardım.
Modelimin hemen şuradan ilk pırpırdan tığı batıyorum. Buraya bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İlkini şu aradan batıyorum. Tekrar sıradaki pırpırı alıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Şu arkasından tığımı batıyorum bakın. Üst kısımlarını böyle devam ettiriyorum. Evet, üst kısmını gösterdiğim gibi yaptım. Bunu buradan şöyle bitiriyorum ve arasının ipini sarmaya geçelim. Şuradaki ipi saracağız. Bakın şuradan orta yerinden tığımı batıp bu ipi buradan çıkaracağım. Buradan elimize dolaşıp fırtmasın diye ilk önce ben bu ipi yakıp bu arkaya yapıştıracağım. Şöyle yapıştıralım ve kol sarması kolay olsun. Buradan bakın bu şekilde şöyle bunu nasıl sarıyorum vallahi ben de bilmiyorum, sırası yok. Şöyle kapatacak şekilde arasını sarıyorum. Bakın bu şekilde ortasına bir sayısı yok. Göz kararı bakın. Şuradan bir kere daha saracağım şuraya. Göz kararı sararak orası kapandı mı ipinizi kesip arkaya yakın. Evet, motifimiz bu şekilde tamamlamış olduk. Motifleri tamamladıktan sonra şimdi bunun hemen bakın motiflerimiz eklemeye geçelim. Bakın ben bu şekilde kolay bir şekilde ekledim. Kolayca hemen şöyle eklemesini size göstereyim. İki tanesini kamera arkası ekledim. Aralarını kısa tuttum. Siz istediğiniz kadar ara koyabilirsiniz. Yazmanın kenarındaki tığ battılar ikişer zincirden yapılmış. Başına bir kez sarıyorum. Bir kere de çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Batıyorum. Başına bir kez sarıyorum. Bir kere de çıkardım. Bir zincir çektim. Buradan yapmış olduğum motifi aldım ve şuradaki beş zincir çekmiştim. Oradan tığımı batıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Buraya yapmış olduğum dolgunun arkasından tığ batıp tekrar ortasına dört tane çim yapıyorum.
Evet, tekrar ortasına bir, iki, üç, dört tane çim yaptıktan sonra batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Motifimin diğer ucunu şöyle alarak buradaki zincirden tığımı batıp içinden çıkarıp bir zincir çekiyorum. Arka kısmından batıyorum. Bakın eklemesi de bu kadar basit. Motif olduğunuz için istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz tabii. Buradan tekrar yapmaya devam ediyorum. Bakın birebir aynısı oldu. Benzeri değil. Mekik oyasının birebir aynısı oldu. Kesinlikle benzemedi. Şöyle bakıldığında güzel bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.